Şöyle ki bildiğiniz üzere ülkemizde 5 milyon engelli yurttaşımız yaşıyor. Aslında bu sayıyı tam olarak bilen de yok. Çünkü tam bir istatistiğe de sahip değiliz. Ama en az 5 milyon kişi olduğunu biliyoruz engellilerin. Ve çoğu işsiz engellilerin, %90 işsizlik oranı var engeller alanında. Eğitim haklarına ulaşma açısından çok büyük sorunlar yaşanıyor. Aynı şekilde sağlık ve diğer bütün haklar da aynı durumda aşağı yukarı. Ve buna rağmen son 20 yıldır hiçbir gelişme göremiyoruz bu alanda. Engellilerin sokakta yürümesi mümkün olmuyor, istedikleri okullarda okuması mümkün olmuyor, iş sahibi olmaları mümkün olmuyor. Bütün bunları kanun önünde aslında dile getirmeleri de pek mümkün olmuyor. Çünkü yaptıkları idari başvurular sonuçsuz kalıyor, çoğunlukla örtbas ediliyor. Mahkemeler yıllarca sürüyor ve bu hakları almak söz konusu olamıyor. Buna rağmen her gün siyasetçilerin çıkıp engelliler konusunda ne kadar hassas olduklarına dair söylemlerini dinliyoruz. Oysa engellilerin hassasiyete değil, anayasada, Birleşmiş Milletler Engelli Hakları Sözleşmesi'nde, İnsan Hakları Sözleşmesi'nde, Engelliler Kanunu'nda yer alan haklarına, eşit yurttaşlık haklarına, bağımsız bir yaşama kavuşmaları gerekiyor.
Bu aslında hepimizin somut olarak her gün görebileceği bir çerçeve ama bilinçli bir politikayla aslında bu birincil tecrübe eden, doğrudan bunu yaşayan engelli yurttaşlar ve onlarla temas halinde olan insanlar dışında olan insanların pek de haberdar olmadığı bir tablo. Bunun sebebi de bizlerin tüm bu politikaların amacı olacak şekilde sokaklarda görünmememizin amaçlanması. Türkiye'de az önce söylendi 5 milyon engelli var. Bu sadece elimizdeki veri. En önemli sorunlarımızdan biri zaten Türkiye'de engellilerin yaşamına dair bir veriye ulaşamıyor olmamız ama bu 5 milyon sayısını biliyoruz. Bu hayli yüksek sayı eğer bu insanların kamu hayatına katılımı sağlıklı bir biçimde sağlansaydı her gün engellilerin kamusal hayata katılımındaki problemlere şahit olmamıza neden olacaktı. Ancak bu problem ortaya çıkmasın diye, bu problemler bir hak mücadelesinin konusu yapılmasın diye tüm bu konudaki hükümet politikası, iktidar politikası engellileri ve onlara bakmakla mesul görülen aile üyelerini eve kapatmak üzerine kurulu. Sosyal yardım olarak adlandırdıkları tüm sistem tamamen mümkünse o engelliyi ve ona bakmakla mesul görülen genelde de kadın üyesini ailenin eve kapatmak üzerine kurulu. Bu yüzden biz bu sorunları kamu hayatında görmüyoruz, siyasetin konusu yapamıyoruz ve sürekli bütün konu dönüyor dolaşıyor bir iktidarın Bize minnet etmemizi umacak şekilde ihsan ettiğini düşündüğü yardımları, bunların miktarı, çokluğu, azlığı ve her seferinde seçim sürecinde gelindiğinde bunlara bir karşılık olarak oyumuz üzerine sıkıştırılıyor. Biz böyle bir çerçeveyi kabul etmiyoruz.
Aslında bir temel yaklaşımla başlayalım. Biz Türkiye İşçi Partisi olarak hayatın her alanında o alanı temsil etme iddiasından daha çok o alanda mücadele veren insanların kendilerini temsil etmelerini amaçlayan bir parti olarak çalışıyoruz. Dolayısıyla engelli yurttaşlarımız için de aslında bugün sizlerle paylaşmış olduk. Uzunca bir süredir arkadaşlarımız çalışıyorlar partinin Engelliler Komisyonu'nun oluşturulması. Sözü esas olarak onlar söyleyecek, onlar üretecek. Biz de elimizden geldiğince, gücümüz yettiğince bu mücadeleyi kendi mücadelemiz olarak göreceğiz ve onların yanında, içinde bize biçtikleri görev neyse, nerede durmamız gerekiyorsa orada duran bir anlayışla bu mücadelenin bir parçası olmaya çalışacağız. Arkadaşlarım esas olarak söylediler. Ben de aynı vurguyu bir kez daha ifade etmek istiyorum. Temel mesele iktidarın yaklaşımıdır. Temel mesele Türkiye'deki rejimin anlayışıdır. İktidar nasıl emekçilerin, yoksulların, kadınların, gençlerin iktidarı değilse, bütün varını yoğunu Türkiye'deki bir avuç para babasını daha zengin kılmaya, servetlerine servet katmaya odakladıysa aynı şey engelli yurttaşlarımız için de geçerlidir. Bu iktidar engellilerin iktidarı değildir. Bu iktidar engelli yurttaşlarımızın hayatını kolaylaştıran, onların hakkı olanları vermek için çabalayan bir iktidar değil. Sadece ve sadece başka alanlarda olduğu gibi engelli yurttaşlarımızı da bir sömürü aracı olarak gören bir zihniyete sahiptir. Dolayısıyla temel mesele bir kere bir zihniyet değişikliği, bir program değişikliği, bir köklü değişiklik problemidir. Ve bunun en başında da özellikle bizim önümüzdeki dönem mücadelemizin belki de merkezine oturacak başlıklardan bir tanesi olarak söylüyorum. Engelli yurttaşlarımızı yurttaş olarak, birey olarak kabul etmeyen bir zihniyet vardır.